Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz davet sofralarınızda ve akşam yemeklerinizde severek hazırlayabileceğiniz çok da lezzetli bir ana yemek. Tavuklu kağıt kebabı. Tarifimize tavuklarımızı marine ederek başlayalım. Unutmayalım ki tavukların daha güzel pişmesi için marine etmek önemli. altı yüz gram kuşbaşı doğranmış tavuğa bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, iki üç yemek kaşığı zeytinyağını ekleyerek güzelce karıştıralım. Sosladığımız tavukların üzerini streç film ile kapatarak mümkünse bir iki saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Eğer vaktiniz yoksa en azından sebzeleri doğrayıncaya kadar dinlenmesini sağlayalım. Kağıt kebabımız için üç adet havucu soyup küp küp doğrayalım. Ardından iki adet kırmızı biberin de içini temizleyip küçük küçük doğrayalım. Son olarak bir adet patatesi de soyarak küp küp doğrayalım. Marine olan tavuklarımızı kızdırdığımız tavaya alarak soteleyelim. Tavukların pişerken suyunu kaybetmemeleri için mümkün olduğunca birbirinden ayıralım ve sık sık karıştırarak sulanmadan pişmelerini sağlayalım. Daha sonra üzerine on on beş adet arpacık soğanı ekleyerek karıştıralım. Doğradığımız havucu ve patatesi de tavuğa ilave edelim. Son olarak doğradığımız kırmızı biberleri ve bir su bardağı kadar bezelyeyi de ekleyerek pişirmeye devam edelim. Üzerine iki üç diş doğranmış sarımsak ve bir yemek kaşığı salçayı da ilave edelim. Güzelce karıştırdıktan sonra bir veya bir buçuk çay bardağı kadar sıcak suyu ekleyelim. Tuzunu da ayarlayıp karıştıralım ve ocaktan alalım. Tezgaha bir adet pişirme kağıdını alarak serelim. Ortasına bir porsiyon kadar sebzeli tavuğumuzdan yerleştirelim. Pişirme kağıdının iki tarafını ortaya doğru katlayalım ve kenarlarını da sıkıca açılmayacak şekilde katlayarak kapatalım. Pişirme kağıdı sayesinde yemeğimiz kendi buharı ile fırında daha lezzetli bir şekilde pişecektir. Hazırladığımız kağıt kebabı porsiyonlarını tepsiye yan yana dizelim. Tepsiye yerleştirirken kağıt kebaplarımızın katladığımız üst yüzeyini çevirerek alta gelmesini sağlayalım.
Biz bu ölçülerle dolu dolu beş porsiyonluk kağıt kebabı hazırladık. Dilerseniz porsiyonları biraz daha küçültüp sayıyı artırabilirsiniz. Kağıt kebaplarımızı önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişmeye bırakalım. Fırından çıkan kağıt kebaplarımızı sıcağıyla servis edelim. Ben içini de göstermek için burada kendim hepsini tek tek açıyorum. Fakat siz servis etmeden önce açmayın ki yemeğimiz sıcaklığını korusun. Yanında istediğiniz her türlü bulgur veya pirinç pilavıyla ve salatayla servis edebileceğiniz harika bir ana yemek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kağıt kebabını çok uzun zaman önce kırmızı etle de hazırlamıştık. Bu videoyu da yine kanalımızda bulabilirsiniz. Merak ettiğiniz diğer tüm tarifler için Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını cep telefonlarınıza indirmeyi unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz ve denerseniz lütfen fotoğraflarını Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.